Bir önceki eğitim videolarımızda XML aktarın dropshipping ve stoklu olarak nasıl yapılacağını göstermiştik. Şimdiki eğitim videomuzda ise aktardığımız XML'lere nasıl kar payı ayarlayacağımızı göstereceğiz. Sol sekmede kar payı ayarlarını tıklıyoruz. Kar payı ayarlarını tıkladığımızda bir önceki videolarda yüklediğimiz Anlaş Spor XML'i burada direkt çıkıyor. Anlaş Spor XML'nin yanında kar payı ayarları butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir kar payı yok. Kar payı olmadan da hiçbir şekilde durumunu açamazsınız. Açarsanız zaten zarar edersiniz. O yüzden dropshipping yapanlar ve stoklu yapanlar ayrı ayrı kar paylarını XML'lerine tanımlamak zorundalar. Bu işlemi şöyle yapabilirler. Kar payının başlangıç fiyatı 0 ile 100 arasındaysa 1.9 ile çarpıp artı 20 TL ekleyebilirler. Daha sonra bitiş fiyatının devamına gelip 100 ile 200 arasındaysa 1.5 ile çarpıp artı 20 ekleyebilirler. Bunların hepsi şu anda deneme rakamlardır. Bunları kendinize göre ayarlamanız gerekiyor tabii ki dropshipping yapanlar. Stoklu yapanlar için ayrı olarak göstereceğim. Daha sonrasında da en sonuna kadar ayarladığınızda atıyorum 200 benim son kar payım ve 200'den XML'deki son rakamın 10.000 olacağını düşünüyoruz. Yani 10.000 liraya, 100.000 liraya kadar ya da 100.000 liraya kadar 1.4 ile çarpıp artı 30 ekliyorum. Tekrar söylüyorum. Bunları kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Ve <coughs> örnekte belirtildiği gibi girilmesi gerekiyor. Bu şekilde girdiğinizde 0 ile 100 arasındaki fiyatı 1.9'a çarpıp 20 TL ekleyip sisteme yansıtacaktır bir sonraki güncellemede. 100 ile 200 arasındakini 1.5 ile çarpıp artı 20 TL ekleyecektir ve sisteme yansıtacaktır. Tabi bunların güncellemesi her gece oluyor. O yüzden girer girmez sisteme yansımıyor. Girer girmez sisteme yansımasını, fiyatların sisteme yansımasını beklemeyin. Bu ayar dropshipping yapanlar için de normal hiç kar koymadan satış yapmak isteyenler için direkt XML'den gelen, yani stoklu satış yapanlar, kendi XML'ini tanımlayanlar için tanımlanması gereken şey ise, şimdi hepsini teker teker silelim. Yani oluşturduğumuz kar paylarını silebiliyoruz tabii ki. Yenilerini ekleyebiliyoruz.
Hepsini sildim. Şimdi stoklu yapan bu işlemi nasıl yapacak? 0 ile 10.000 TL arasında hiç kar payı ekleme, yani 1 ile çarp artı 0 ekle yaparak XML'den gelen fiyatlara hiçbir şekilde kar payı koymaz. Direkt XML'den gelen fiyatlar bir sonraki gün kendi fiyatlarından satışa açılır. XML ayarlarını ekledikten sonra peki nasıl satışa açacağız? Kar payı ayarları sekmesine tekrar geliyoruz. Şurada durumu diye bir tane yer var. Bunun durumunu aç yapıyoruz. Bunun durumunun kesinlikle o fiyatların, yani içeride ayarladığımız XML fiyatlarının ürünlere yansıması için bu durumunu kapat şeyini görmeniz gerekiyor. Yani durumu aç yazınca bunun durumu kapalı, durumu kapat yazınca bunun durumu açık demektir. Buradaki bağlantıyı kaçırmamanız gerekiyor. Bunları yapmadığınızda XML'inizdeki ürünler hiçbir şekilde yayına açılmayacaktır.